Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bu videoda artık çarşamba günü konuşacağız. E hadi gelin o zaman hemen konumuza geçelim. Numerolojiyle başlayalım. Her zaman olduğu gibi dört altı iki bin yirmi beş tarihi karşımıza bir sayısını çıkartıyor ki bir demek yepyeni bir başlangıç demek. Yeni başlangıçlar, evet, yeni bir sayfa açmak, yeni bir konunun gündemimize gelmesi anlamına geliyor. Aynı zamanda bir demek bir kişi demek. Yani bireysel olmakla da alakalı çalışan bir enerji olacak çarşamba günü boyunca. Bu da demek oluyor ki ortaklaşa bir takım işler yapmak yerine ya da işte takım şeklinde işte ekipçe bir işi yapmak yerine belki de bireysel olarak neler yapabilirim sorusunu sorabiliriz her birimiz kendimize. Ve bireysel bir takım adımları atmak için doğru bir gün olabilir çarşamba günü. Ve astrolojik olarak günün geneline bakacak olursak nasıl bir gün bu çarşamba günü astrolojik olarak? Yani şöyle söyleyeyim size, bir öyle bir böyle, biraz böyle iki taraflı, hani madalyonun iki tarafı gibi düşünebiliriz. Hem olumlu bazı etkiler var hem de zorlayıcı etkiler var gökyüzünde. Şöyle sabah saatlerinden başlayalım. Yani günün ilk yarısı, daha doğrusu günü ikiye bölebiliriz bu burada. Aslında günün ilk yarısında şöyle bir enerji var. Ay hala Başak Burcu'nda olacak ve Jüpiter'le kareye gidiyor, özellikle öğlene doğru ve aynı zamanda eş zamanlı olarak Uranüs'le üçgen açısı kurulacak. Demek ki günün ilk yarısında hem bazı beklenmedik sürprizler de yaşayabiliriz aslında. Sürpriz destekler de alabiliriz. Ama dikkat etmemiz gereken bir durum var ki ona da şöyle bir isim koyalım. Aşırı, aşırı olmak, aşırıcılık diyelim. E, çünkü Jüpiter karesiyle beraber her şeyi böyle abartmaya, aşırı yapmaya e, meyilli olabiliriz aslında günün ilk yarısında. O ay boşlukta e, durumu da gelecek e, hemen akabinde. Dolayısıyla günün ikinci yarısı ben birazcık daha verimli buluyorum dostlar. Şimdi günün ilk yarısında hala ay Başak'tayken e, Jüpiter'in o karesiyle beraber vesveseleri arttırabilir Jüpiter. Biraz böyle e, hem iletişim kurarken biraz eleştirel dili, e, dırdırıcılığı, hani öyle söyleyeyim. Bu tarz durumları artırabilir Jüpiter ama aynı zamanda e, mesela cüzdanlarımızı zorlayabilir, müsrifliğe sebebiyet verebilir, abartılı harcamalar yapmak isteyebiliriz. Bazı korkularımız tetiklenebilir, e, endişelerimiz, kaygılarımız tetiklenebilir. Günün ilk yarısı biraz böyle bir enerji anlatıyor. Hemen akabinde öğlen saatlerde, hemen hatta saati tam net söyleyeyim size, on dört on bir ile on altı otuz sekiz arasında Ay boşlukta oldu. Biliyorsunuz ay boşluktaki zaman dilimleri genellikle çok verimli olmaz. Özellikle yeni iş başlangıçları yapmak için verimli zamanlar değildir. Tekrar o zaman saati size vermek istiyorum. Zira tam böyle günün ortasına denk geliyor. O yüzden hani bugün, bu çarşamba günü yapacağınız önemli işiniz varsa bir imza atacaksınız, resmi evraklarla bir takım işleriniz olur, ne bileyim başka türlü yine önemli bir işiniz varsa bakın bu zaman dilimine denk getirmezseniz çok daha iyi olur dostlar. on dört on birden itibaren on altı otuz sekize kadar. Peki bu zaman diliminde çok önemli işlerimizi yapmayacağız ama e, nasıl değerlendirelim diye soracak olursanız, daha önce başlattığınız işleri tamamlamak adına bu zaman dilimini kullanabilirsiniz. Ha, kendinize şöyle bir mola zamanı ayırabiliyorsanız eğer tam da bu zaman dilimine çok iyi olabilir. Dinlenmek için tabii ki bir fırsattır bu. Ama çalışmanız gerekiyorsa, özellikle bayramdan önce yapılması gereken bir sürü işim var, onları tamamlamam lazım diyorsanız eğer, o zaman bu zaman diliminde daha önce başlattığınız işleri tamamlamaya çalışın. Bu zamanı çok daha verimli kullanmış olursunuz dostlarım. Ve on altı otuz sekizden sonra ay artık terazi burcuna geçecek. Normalde ay terazi aslında yumuşak, güzel bir enerjidir. Fakat teraziye geçer geçmez bazı zorlayıcı durumlar var gökyüzünde. Ay terazideyken Satürn'e ve Neptün'e karşıtlık yapacak. Aynı zamanda Plüton'la da üçgen açıya gidiyor akşam saatleri doğru. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bir kere ruhsal, duygusal anlamda sıkışmış hissedebiliriz. Böyle sanki kendimizi kaybetmiş hissedebiliriz. Bir şeyler eksik, bir şeyler belirsiz, tam önümü göremiyorum gibi hissedebilirsiniz. Yalnızlaştıran bir enerji olacak burada o Satürn etkisiyle de beraber. Kendimizi böyle çok sevilmiyormuş gibi, sanki böyle yalnız bırakılmışız gibi hissedebiliriz. Ruhsal anlamda sıkışık bir enerjiyi anlatıyor açıkçası. Özellikle yaşça büyük insanlar tarafından belki de bir takım eleştirilere maruz kalabiliriz. Ya da şöyle yaşça büyük derken aslında rütbe olarak bizden daha üst, belki yöneticimiz ya da işte daha nüfuzlu olan, daha olgun ya da ne diyelim resmi bir takım kişiler, daha güçlü pozisyonda olan kişilerden biraz böyle negatif bir enerji gelebilir. Buna dikkatli olmamız gerekiyor, hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çünkü Satürn orada sorumluluk yüklemeyle alakalı da çalışabilir. Böyle çok da hani beklemediğimiz ve istemediğimiz bir şekilde üzerimize bir sorumluluk yüklenebilir dostlarım. Neptün etkisiyle beraber de yine işte o belirsizlik hissi, bir hayal kırıklığı aslında aynı zamanda önünü çok net görememe hissi de gelebilir. Böyle bir şey olabilir. Hani bir pişmanlıktır belki, işte hayal kırıklığı aslında doğru bir kelime burada. Ayın Plüton'la güzel destekleyici enerjisi var ama aynı zamanda bakın hepsi eş zamanlı oluyor. Bir taraftan böyle zor bir enerji, diğer taraftan Plüton'un desteği. Plüton da bize şunu söylüyor aslında. Ruhsal anlamda güç veriyor, enerji katıyor. Hem bedensel hem ruhsal anlamda bizi destekliyor orada ve adeta böyle şey yapıyor, gazlıyor bizi aslında. Ve aynı zamanda da e, dönüşüm enerjisini çalıştırdığı için Plüton yeni bir şeyi başlatmak üzere, belki de hayatımızda böyle yeni bir döngüyü açmak için o aradığımız enerjiyi, o gücü belki de bulabiliriz. Yeni adımlar atmak için, yeni sayfalar aç, atmak, açmak için bu gücü bulabiliriz aslında bu Plüton'un desteğiyle beraber sevgili dostlarım. Ve son olarak size Venüs'ten bahsetmek istiyorum. Aslında Venüs-Jüpiter arasında çok güzel sekstil açı var. Gerçekten çok kıymetli ve çok şanslı bir enerji bu. Çok uğurlu birçok anlamda. Gece saatlerde netleşiyor ama günün genelinde zaten o enerji çalışıyor olacak. Hatta Perşembe gününün genelinde de o enerji çalışıyor olacak sevgili dostlarım. Ee, şöyle bir şey, Jüpiter desteği çok kıymetli her zaman. Tabii ki burada bolluk, bereketle alakalı finansal piyasalar açısından mesela merak ettiğim bu çarşamba ve perşembe e, mutlaka bu Venüs-Jüpiter etkileşiminin yansımasını görebiliriz diye düşünüyorum. Ama bireysel hayatlarımızda da aslında parasal konularla alakalı bir takım adımlar atmak, kararlar almak, belki de bir satın alma işlemi ya da bir şeyi satacaksınız mesela iyi bir fiyata satmak gibi durumlar mümkün olabilir. Gökyüzünde böyle bir etkileşim varken dostlar. Ve Venüs, tabii ki Venüs deyince aklımıza ilk gelen şey ikili ilişkiler. Evet, ikili ilişkilerde gerçekten çok şanslı günlerden geçiyoruz. Hem çarşamba hem perşembe, hatta cuma günü de şimdiden söyleyeyim. Buralar ikili ilişkiler açısından güzel enerjiler barındıran günler. O yüzden iyi kullanmaya çalışalım dedikten sonra videomu ben burada artık tamamlayabilirim. dört Haziran Çarşamba günü konuştuk sevgili dostlarım. Çok kolay bir gün değil. Yani iyi enerjiler de var, zorlayıcı enerjiler de var ama umarım ki gününüz çok güzel geçer. Verimli bir gün olur. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum sevgili dostlarım.
Biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum. Ve bu günlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak Instagram hesabımda bu his yüklemeleri sizinle paylaşıyorum. Ve işte bu çarşambaya özel hissi siz de almak isterseniz eğer o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın. Böylece bu çarşambaya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.